Çok küçük bir farkla anlamına gelen ve genellikle başa baş tamamlanan at yarışları için kullanılan ifade hangisidir?
Bu soru, at yarışlarında burun buruna giden, adeta fotofinişle belli olan sonuçlar için kullanılan bir tabiri soruyor. Bazen yarışlar öyle başa baş geçer ki, kazananın belirlenmesi için neredeyse atın nefes alırken burun deliklerinin genişliği bile hesaplanır. İşte böyle anlarda kullanılan o meşhur ifadeyi bulmamız gerekiyor.
Kirpik güzelliğiyle,
Bu ifade kulağa hoş gelse de, at yarışlarında ya da spor karşılaşmalarında kullanılan bir tabir değildir. İnsanların güzelliğiyle ilgili konuşmalarda veya edebi bir anlatımda geçebilir. Ancak yarışlardaki küçük farkları tanımlamak için uygun değildir.
burun farkıyla,
Atların burnu uzun olduğu için kazanan genellikle burun mesafesiyle belirlenir. Yani burun farkıyla kazandı denildiğinde gerçekten de atın burnunun ucu önde bitiş çizgisini geçmiş demektir.
dudak payıyla,
Dudak payı ifadesi daha çok günlük hayatta, belki yemek yerken ya da tatlıyı bölüşürken kullanılabilir ama at yarışında bu tabiri kullanırsak komik olur.
göz ucuyla.
Göz ucuyla ifadesi genellikle bir şeyi dikkatlice ve doğrudan bakmadan görmek anlamında kullanılır. Ancak yarışlarla veya küçük farklarla alakalı değildir. Doğru cevap,
B. Burun farkıyla.
çünkü at
Son kararım.
Son kararımız.
yarışlarında gerçekten de kazanan bazen sadece bir burun mesafesi kadar önde oluyor. Yani bazen zaferin sırrı uzun burunlu olmaktan geçiyor.